Selam. Ben Hucucu. Evet biliyorum. Normalde Alp Kral'ın olması lazım değil mi? Evet biliyorum biliyorum. Ama o gitti, işi varmış. Evet. O pardon. Şimdi evet, video konusunu konuşacağız size. Evet, bu çocuk ALPKRAL yani kendisi. Counter çekti, iki like gel. Ne iki like lan? Kuş mu besliyorsun iki like'la? iki like'la kuş bile beslenmiyor lan bu devirde. Like at. Like at. Bak boynum bükülür. Kemiğimi kırarım like at. Aslan. Bak. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bak bir de abone ol lan. Hadi yüz abone yapak beni. yüz abone, yüz abone yapınca diss yayınlayacağım. Ha söyleyeyim. Hadi hadi yüz abone yapak da diss yayınlayacağım. Hadi ben kaçar. Bildir. Bu arada bir şey unuttum. Bildirimleri de açın. Her attığım videoda haberdar olun. Tabii Alp Kral'ın attığı videolardan haberdar olun. Bazen ben de video atabilirim.